Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün biz ne yapıyoruz?
Biz.
Challenge yapıyoruz.
Evet.
Dolu.
Boş.
Evet, dolu ve boş. Kurallarımız şöyle. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şeyler var, böyle tabaklar var.
Şimdi mesela arkadaşlar anlatayım.
Tabaklarını
Şimdi mesela birisine boş ver. Biz onu aldık. Hiçbir şey yokmuş.
Evet, mesela birisinde bazılarında boş, bazılarında dolu ve güzel şeyler var. Şimdi biz sırasıyla açacağız Azra'yla.
Bak mesela biz açtık ki onda boş ne? Mesela diğerini açıp boş yokmuş. Yani dolu var.
Evet, dolu olunca işte kim ne kazanacak? Biz Azra ikimiz hiçbir şey bulmuyoruz buradaki. Bizim dış sesçiğimiz hazırladı bunu. Evet. Sonra bazı dolu şeyler var, çok merak ediyoruz. Boş çıkınca da artık boş yani.
Boş aç kalacağız. 2 gün.
Evet, dolu boş o şey neydi challenge'ı ve ağzına saçını fark ediyorsunuzdur. Böyle çok güzel yaptık. Böyle tokası bile çok güzel rengi. Tokasının rengi.
Bir tarafı boş kaldı, bir tarafını yaptı Azra da.
Evet. Evet, dön buraya da.
Bu şekilde beğeniyormuş.
Evet ve üstündeki de çok güzel bakın. Böyle.
Evet. O zaman hadi başlıyor muyuz?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar başladık. Challenge'a başlayalım.
O zaman şöyle yapalım.
Taş kağıt makas yapalım ilk bence.
İlk kim açacak?
Kazanan, evet, kazanan açsın 1'e kadar. Taş kağıt makas. Ben kazandım, ilk ben açıyorum.
Ondan sonrakisi artık sırasıyla gidecek, değil mi?
Evet, şimdi açıyorum arkadaşlar. Şu siyah açmak istiyorum. Açıyorum. 1, 2, 3. Zaten. Arkadaşlar şöyle bir jelibon çıktı böyle. Açayım hemen şimdi, ben size göstereceğim.
Ben de seçiyorum.
Bekle, ilk önce ben şey yapayım. Bak, bakın arkadaşlar böyle sosisli sandviç şeklinde böyle.
Ben bunu seçiyorum. Ben bunu.
Böyle.
Yok, ben bunu seçiyorum.
Bu jelibon. Azra da seçti. Azra açıyor.
Vay!
Azra'ya şundan geldi. Arkadaşlar çok güzel. Aç bakalım onu da. Gel açayım ben. Arkadaşlar şimdi göstereyim.
Seninki sosis sandviç. Benimki böyle. Pasta.
Pizza galiba.
Pasta. Pasta.
Açamadım ya arkadaşlar.
Çok güzel.
Açtım. Yırtarak açtım.
Jelibon ama şekilleri
Arkadaşlar pizza ve kola var burada. Azra'nınkinde. O zaman yiyelim mi?
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Sen şimdi kola var. <laughs> İçiyormuş gibi yapın.
Hadi yiyelim. Ah, kokusu çok güzel arkadaşlar.
Bunun da. <laughs>
Ah çok acı.
mücadele veriyor.
Ah. Ay dişim gitti. Arkadaşlar çok şey böyle uzuyor.
Değil mi?
Ama çok güzel ama.
Şekli seninki sandviç. Seninki pizza.
Ve kola var.
Ve kola.
Ama
Sosis çıkmış. Sosisini yiyeceğim ben. Ekmeği sonra yiyeceğim. Aa, ama bunlar jelibon. Aa. Aa. Ay, nasılmış?
Go.
Ama senin renkli pizza.
İlk açışınızda çok şanslıydınız.
Bakın.
Bir sonrakilerin bakalım nasıl olacak.
Evet. Bence bunları kaldıralım sonra boş olarak çıkmasın.
Evet.
<laughs> Bence bunları böyle kaldıralım, bu Azra tarafa, bu benim tarafa.
Arkadaşlar yiyemedim biraz önce, sert sertti, kola içemedim, yiyemedim arkadaşlar.
Ama şimdi artık devam edelim. Biz bunu yemeye devam edersek yani uzayacak uzayacak. Sizi çok bekletmeyelim.
Hadi.
Çok taş kağıt makas değil. Şimdi sırasıyla yine devam ediyoruz. Şu an benle sıra. Sen açmıştın. Hatta şurada küçük bir şey var. Çok merak ediyorum küçükleri. Büyükler küçükler falan var. Açıyorum. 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 Açtım. Yeah! Lol bebek şeyi çıktı arkadaşlar. Bu neymiş okuyayım. Çilek, vanilya aromalı şekerli sakız. Aa!
Sıra ben seçiyorum.
Hadi Azra seçsin şimdi.
Bir dakika.
Aa! Puf çıktı arkadaşlar böyle.
Panda puf.
Evet, çok şu anda şanslı gidiyorsunuz.
Evet, açalım mı?
Evet bakalım hadi.
Aa, ben açıyorum.
Arkadaşlar açamadım yere.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İçini açtım ve içinde de böyle lol bebek şeyleri var. Arkadaşlar şimdi kağıdını açınca göstereceğim. Bakın. Lol bebek şeyi var. Çok tatlı.
Bak ben buna, bu bana çıktı.
Bu sticker arkadaşlar. Sticker, bunu bir yere yapıştırabiliriz.
Onun kağıdı var arkadaşlar.
Bakın. Evet, bunu çıkarıp yapıştırabiliriz bir yerlere. Ama çok güzelmiş.
Yok, hayır, bunu kağıdına yapıştıracağız.
Ama çok tatlı. Yani çok lezzetli bence, çok güzel.
Kokusu nasıl?
Çok güzel.
Tabii ki çok güzel. Azra şimdi sen bakalım, sen şey yap.
Tamam koyalım.
Arkadaşlar çok güzelmiş. Ben Azra'ya da vermek istiyorum bundan. Ve yeni bir kart daha çıkacak. Benimki de şöyle beyaz saçlı, gözlüklü, böyle mayo, çok güzel bir kız çıktı. Bence çok güzel. Ben zaten lol bebekleri çok severim arkadaşlar. Zaten Azra'nınki nasıl çıkmış?
Ben de.
Azra'nınki de pembe çıkmış galiba. Bana pembe çıkmadı. Arkadaşlar bakın. Bu neymiş böyle? Saçı bu da böyle değişik bir tane lol bebeğin resmi. Sticker.
Haydi o zaman devam edelim.
Tamam Azra, devam edelim mi?
Merak ediyor musunuz?
Evet, açalım bakalım.
Durun.
Tamam o zaman devam edelim Azra. Bir. Şimdi bende sıra yine. Açıyorum. Yine bu sefer büyük. Bundan açtım, küçükten açtım. Şimdi büyükten açacağım. 1, 2, 3. <laughs> Büyük bir şey sandım. Büyüğe koyduğuna göre büyük bir şey sandım ben ama.
Ben bunu açıyorum. Ay.
Boş çıktı Azra ya. Azra'ya boş çıktı. En azından bana dolu çıktı. Dolu çıktı. Neyse bu tabakları buraya koyalım. Arkadaşlar ben bunu zaten çok yiyorum.
Onun tadını biliyorum. Çok da merak etmiyorum yani. Onu da yemeyeceğim ben bunu. Çok küçük yapıyor. Ya bunlar hep çok güzeldi ama bu yani. Tabii bunları şey yaparım yani. Bu çok güzel. Neyse şimdi devam edelim.
Sıra ben başlayayım.
Sıra sen mi başla? Tamam başla.
Ay korkuyorum ya.
Süt burger. Sünger dedim yanlışlıkla.
Sünger yıkanır, bu sünger mi arkadaşlar?
Bakın şimdi ben açayım. Ben büyük bir şey açmayacağım. Ben büyük bir şey açtım kötü çıkıyor. Ben şunu açmak istiyorum. Ya da az taraftan açacağım ben.
Açalım.
Aç aç aç.
1, 2, 3 açtım. Aa, arkadaşlar.
Hamburger.
Hamburger ne? Oo, çok güzel arkadaşlar. Hemen açıyorum. Aa, açalım hemen. Gel Ada sana da açayım.
Ya açamadım ya.
Açabiliyor musun? Arkadaşlar hamburger var.
Bozulmuş arkadaşlar.
Böyle ekmeği işte neydi?
Tamam.
Hepsi
Normal.
Hamburger jelibon.
var. Evet hamburger.
Hamburgerler normal olurdu. Normal olurdu.
Azra'ya da süt burger çıktı. Yani bu da bir hamburger sayılır ama biraz farklı hamburger. Açamıyoruz arkadaşlar. Ha açtım. Al bakalım. Azra senin de arkadaşlarına göster bakalım yakından.
Bakın böyle işte.
Evet benimki de böyle. Hadi yiyelim o zaman. Tadına bakacağım.
Böyle.
Aa, yiyemiyorum.
Çek çek çek.
<laughs> Oh tamam oldu.
Evet, ben bunu bırakayım şimdi buraya. Koyayım.
Ben yiyeceğim.
Ben koyacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Biz çöplerimizi atalım buraya.
Çok kaldı.
Hadi devam edelim mi? Bunları biraz öne doğru yapayım bunları. Bunları böyle öne çıkartalım.
Korkuyorum ya.
4 tane kaldı arkadaşlar.
Orada da bir tane var Azra tarafta.
5. Hangisi hazır?
Ben. Bu.
Boş çıktı!
Da da.
Yaşasın.
Azra'ya boş çıktı. İkinci kez boş çıktı.
Bana hiç boş çıkmadı arkadaşlar. Hangisini alsam acaba? Hangisine enerji geliyor?
Hangisini al?
<laughs> Küçüğü alacağım. Ya da büyüğü alacağım ya bu sefer. 1, 2, 3.
3.
Arkadaşlar boş çıkmadı.
Sıra tekrar yapıyorum. Bu sefer ben yapıyorum. Bu sefer ben.
Azra bekle ama senin turun değil şu an. Biz bir tur yaptık ve sen şey yaptın neydi?
Bak.
Açıyorum hemen. Ah. Arkadaşlar birisi.
Komik bir resim.
Galiba.
Bakın, bakın böyle komik bir resim çıktı. Arkasında da böyle uzaylı insan.
Evet burada böyle karikatür mü ne belli değil, böyle resim çıktı böyle. Bir de sakızı çıktı.
İçinden ne çıkacak?
Ver bakalım açayım ben.
İçinden ne çıkalım?
Ver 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 çıkıyorum. İçinden bir oyuncak çıktı. Hemen kuralım o zaman.
Hadi arkadaşlar. Acaba nasıl?
Bekleyin nasıl kurulacağına bakayım arkadaşlar. Heh.
Müzik var burada.
Bakayım müzik var evet. İlk önce ne yapacakmışız? Bir diyor. Hiçbir şey anlamadım ben zaten. Bunu buraya mı takacağız? Ne yapacağız? Ha evet bunu buraya takacağız.
Işık.
Bir de diğerini verir misin bunu da? Bunu da ver. Bunu da buraya mı takacağız? Evet buraya takacağız.
Para arkadaşlar.
Sonra bu diski
Göstereyim faresi.
Azra, senin saçını kim yaptı?
Ben o yaptım. Tabii ki de ben
bunu buraya koyacağız.
Kim yaptı? Anlatır mısın arkadaşlarına?
Amine arka.
Arkadaşlar bak şöyle bir şey yaptık. Gitar var ve şöyle müzik bir böyle bozuk para şeklinde ama üstüne nota var. Böyle üstüne doğru koyunca bunun içine doğru böyle koyuyormuş. Ne oluyor bunun koyunca? Yok hayır. Bunu herhalde böyle basınca bu fırlıyor mu ne, öyle bir şeymiş.
Bir bakayım.
Ama biz çözemedik arkadaşlar. Siz çözdüyseniz yorumlara yazın.
Neyse ben
Fırlanmıyor.
Hadi o zaman devam edelim.
Aa, fırladı arkadaşlar. Fırladı. Fırlattım ben oraya doğru.
Neyse ben açayım.
Burada sakızım vardı ama sakız çok yemek istemiyorum zaten sakız. Şimdi açalım hadi Azra, sende sıra.
Ben bunu isteyeceğim. Bunda boş var.
Boş mu var?
Evet, ben bunu açacağım.
Arkadaşlar ne çıkmış? Böyle ya arkadaşlar böyle kek süt böyle Azra süt burger yedi. Ben böyle şeyleri çok seviyorum, böyle içinde böyle krema olan böyle yumuşak yumuşak şeyler ama hiç bana çıkmadı.
Azra'nın en çok sevdikleri kendisine çıkıyor.
Evet.
Çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum aslında.
Ben seçeyim mi şimdi?
Ben.
Arkadaş küçüğü açıyorum. 1, 2, 3. Da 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 da.
Geçmiş olsun.
Da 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 da.
Sıra ben bunu seçeceğim.
Evet, o da Azra'ya mı kaldı?
Zaten o artık kaldı.
O da boş. <laughs>
<laughs> Hadi biz kalanları yemeye devam edelim o zaman. Ben yiyeceğim. Ay düştü. Hapur hapur yiyeceğiz. Arkadaşlar fark ettiyseniz bu kadar çok yani eşya buralarda da var. Bir de altlarına çok çıktı. Şuna bakın arkadaşlar. Biz bazılarını bile yiyip bitirdik. Yiyip bitirdik. Arkadaşlar biz yemeğe devam edeceğiz ama önce artık kanalımızın kapanışını yapacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bundan sonra da çok challenge yapmayı da düşünüyoruz yani böyle.
Bunu siz de yapabilirsiniz. Her şeyi.
Evet. Böyle marketin aslında çok eğlenceli bir challenge oldu Azra ikimiz için. Hem de çok güzel şeyler yedik.
Bye bye.
O zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Biz yemeğe devam ediyoruz ama. <laughs>